Gözüme takıldı bir yerde. Bir türlü unutamadım. Her zaman böyleyim ben. Bir şarkının birkaç notası, bir romanın anti kahramanı ya da bir şiirin yarım mısrası, hemen takılıp kalıyorum bunlara. İşte gözüme takılan sözler. Yüreğimden yüreğine yollar var. Hadi benim için uzaklardan bir tebessüm yolla. Düşündüm, ya bu yürek dediğimiz şey neymiş ki birçok kalemin mürekkebi oluyor, değil mi? En basit anlamıyla insanın göğüs boşluğunda iki akciğerin arasında bir et parçası değil mi? Yani ancak et parçası deyip de geçemeyiz. Etten bir pompa desek biraz daha genişletmiş oluruz yüreği. Vay, geniş bir yürek mi dedim fark etmeden. Ah, bakınız birden mecazi bir anlam çıktı bu ilginç pompadan. Vücudun her yanından gelen kirli kanı akciğerlere ve akciğerden gelen temiz kanı vücuda pompalayan bu organımızın nedense yüzlerce yüzlerce mecazi anlamlarla kullanması oluyor. Olaylar karşısında serin kanlı davranan, hemen telaşa kapılmayan, her şeyi kendine dert etmeyen bir kişiye hopladık nedense şu anda. Yani geniş bir yürek demiştim ya, işte bu. Şimdi Türk Dil Kurumu'nun yürek konusunda sıraladığı anlamları bir bir incelemek amacında değilim. Bunu yapamam zaten. Bunu yapmak yürek ister, değil mi? Ha, yürek. Evet. Hoppala, al sana bir mecazi anlam daha. Hiçbir şeyden çekinmeme, korkmama anlamındaymış yürek. Ya tüm mecazi anlamlara girmeyeceğim şimdi. Bu kısa paylaşımda sizi Tanrı'nın söz hazinesiyle baş başa bırakmak isterim, tanıştırmak isterim. Yani Tanrı yürek konusunda ne diyor bize, buna bakacağım. Biliyorsunuz, bir kişinin karakterinden söz ederken iyi yürekli ya da kötü yürekli deriz. Tanrı ise buna başka şekilde bir açıklama yapar. İyi insan yüreğindeki iyilik hazinesinden iyilik, kötü insan ise içindeki kötülük hazinesinden kötülük çıkarır. İnsanın ağzı yüreğinden taşanı söyler.
Bu sözleri kutsal kitapta okumadan önce hiç düşünmemiştim aslında. Demek ki her insanın yüreğinde, yani düşüncelerinin, duygularının ve isteğinin odaklandığı o yerde, yürekte bir çeşit hazine varmış efendim. Ancak hazine derken biz hep değerli mücevherlerden söz edildiğini varsayarız. Böyle değildir aslında. Oysa iyi hazinenin yanı sıra kötü hazine de varmış. Yani insan yüreği bir çeşit depo gibiymiş. İyi kişinin yüreğinde iyilik deposu varmış. Kötü insanın yüreğinde ise tabii ki malum. O zaman nasıl anlarız bir kişinin iyi yürekli ya da kötü yürekli olduğunu? İnsanın ağzı yüreğinden taşanı söyler diye bir açıklama yapar Tanrı. Bir defa İsa Mesih Yahudi din önderleriyle konuşurken hangi yiyecekten haramdır, hangi yiyecekler haramdır konusu açılınca İsa onlara insanın dışında olup içine giren hiçbir şey onu kirletmez. İnsanı kirleten insanın içinden çıkandır dedi. Yahudi din önderlerince devrimci sözler de bunlar, İsa'nın söyledikleri yani. Domuz haram değil mi? Tabii ki haramdır Müslümanlar için. İsa'nın öğrencileri bu söz karşısında afallamışlardı. Söylediği sözün ne anlama geldiğini İsa'ya sordular. O da şöyle bir açıklama yaptı. Dışarıdan insanın içine giren hiçbir şeyin onu kirletmeyeceğini bilmiyor musunuz? Dıştan giren insanın yüreğine değil, onun midesine gider. Oradan da tabii helaya atılır. İsa bu sözlerle bütün yiyeceklerin temiz olduğunu bildirmiş oluyordu. Anlıyor muyuz şimdi domuz konusunu? İsa sonra şöyle devam etti. İnsanı kirleten insanın içinden çıkandır. Çünkü kötü düşünceler, fuhuş, hırsızlık, cinayet, zina, açgözlülük, kötülük, hile, sefahat, kıskançlık, evet, iftira, kibir ve akılsızlık içten, insanın yüreğinden kaynaklanır. Bu kötülüklerin hepsi içten kaynaklanır ve insanı kirletir. Evet, şaşırtıcı sözler ama iyi düşünürsek hemen göreceğiz ki bunlar doğru sözlerdir. O zaman bu kötü yüreğimize bir çare var mı? Ne yapabiliriz? Tanrı diyor ki, bunun tek çaresi yepyeni bir yürektir. İsa'dan yüzlerce yıl önce yaşamış olan Hezekiel peygamber aracılığıyla Tanrı şöyle dedi: Size yeni bir yürek vereceğim. İçinize yeni bir ruh koyacağım. İçinizdeki taştan yüreği çıkartıp size etten bir yürek vereceğim.
Evet, döndük dolaştık yine etten yüreğe geldik değil mi? Ama yine mecazi anlamlarla yüklü bir vaat bu. İsa Mesih aracılığıyla gerçekleşen bir vaat. Siz bu vaadin alıcısı olabilirsiniz kardeşim. Sadece İsa Mesih'e iman etmeniz yeter.